Herkese günaydın. Bugün yedi Mart Pazartesi, yepyeni bir haftaya giriş yaptık ve bu haftanın takvimine bakacak olursak Perşembe günü en önemli günlerden bir tanesi olacak gibi görünüyor. Çünkü Euro bölgesinden hem faiz açıklaması gelecek hem de Avrupa Liderler Zirvesi Perşembe günü saat on üç itibariyle başlamış olacak. Tabii ki aynı günlerde Euro bölgesindeki faiz ve Liderler Zirvesi haricinde A B D'den gelecek olan iki tane önemli veri olacak ve tüketici fiyat endeksi, TÜFE verisi, enflasyon verisini takip ediyor olacağız ve beklenti bir önceki açıklamaya göre düşük görünüyor. Tabii ki on altı otuzda işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklaması takibimizde olacak ve beklenti bir önceki açıklamaya göre yüksek. Yani aslında bu doların aleyhine bir açıklama gibi görünmekle birlikte tabii ki sürpriz bir açıklamada olayı lehine çevirebilecek potansiyele sahip olacaktır. Ve bugüne bakacak olursak haftanın hem ilk günü hem de takvimde herhangi bir önemli haber, e, nitelendirileceğimiz üç yıldızlı veri bulunmuyor. Saat on üçte Lagarde'ın konuşması olacak ve Salı günü sadece A B D'den gelecek olan kısa vadeli enerji görünümünü takip edeceğiz. Çarşamba günü yine aynı şekilde aslında bir sonraki güne nazaran sakin görünmek, görünüyor olsa da ham petrol stokları takibimizde olacak olan önemli verilerden bir tanesi. Ve özellikle piyasa açılışı ile Rusya'nın e, tabii ki ambargo sarsıntısı ilk haber başlığımız. A B D'nin müttefikleriyle Rus petrolüne ambargoyu görüştüğüne dair haber akışı küresel piyasaları sarstı. Özellikle A B D vadelileri yüzde bir düşüş kaydederken Avrupa vadelilerinde yüzde, e, düşüş yüzde üçe ulaştı. Haber akışı Asya piyasalarında da sert düşüşler yarattı ve tabii ki Japon ve Güney Kore endekslerinde düşüş yüzde ikiyi aştı. Özellikle e, mevcut haberin, daha doğrusu Rusya petrole, petrolüne yönelik ambargo planları petrolde sert yükseliş getirdi. Brent petrole bakacak olursak yüz otuz dokuz doları, A B D tipi ham petrol ise yüz otuz doları test etti. Ve bakalım bu durum fiyatlarda daha yukarı yönlü hareketi tetiklemeye devam edecek gibi görünüyor. Özellikle aynı haberimizin bir farklı içeriğine bakacak olursak Brent petrolün fiyatı Rus petrolüne ambargo endişeleriyle yüz kırk dolara yaklaştı. Yükseliş A B D Dışişleri Bakanı Avrupa'nın Avrupa'nın müttefikleriyle Rusya'nın petrol ithalatını dur, e, durdurmayı görüştüklerini açıklamasından hemen sonra geldi. Özellikle hafta sonu piyasaya açılış, e, piyasa açılışıyla birlikte yüz otuz doları A B D tipi ham petrol yüz otuz doları test etti. Tabii ki Brent petrolde yüz otuz dokuz dolara hatta yüz kırk dolara doğru yükseliş yapma ihtimalini gerçekleştirmiş oldu ve gapli açılışlar sonrasında bakalım bugün nasıl bir Hareketlilik yaşanacak ve altın tarafına bakacak olursak tabii ki emtia tarafındaki ralliye katılanlardan bir diğeri de altındı. Altın bir eşiği daha aştı. Altın vadeleri Ukrayna-Rusya savaşının yatırımcılarda güvenli alımlara neden olması ve artan enflasyon endişeleri dolayısıyla iki bin doları gördü. Ve bakacak olursak geçtiğimiz haftadan itibaren özellikle ons tarafında Rusya ve Ukrayna krizi sebebiyle yukarı yönlü hareketlilik ve ivmelenme artmıştı. Tabii ki son açıklamayla birlikte petroldeki ve ons altındaki yükselişin de aynı sebepten olduğunu söylemek mümkün. Ve teknik grafiklerimize bak, tarihi diplere doğru ilerleyişini sürdürüyor. bir sıfır sekiz seksen dokuzun altında fiyatlamaya devam eden paritede bir sıfır yedi kırk altı inişin devam etmesi durumunda takip edilecek teknik seviyelerden, desteklerden bir tanesi. Konsolidasyon tekrar güçlü destek bölgesi altında kapanışlarla haftayı da bitirdikten sonra haftalık açılışını da bölge altında devam ettiriyor ve şu anki görünümde özellikle bir otuz iki yetmişin üzerinde hacimli mum kapanışı olmadığı sürece orta vade grafikte bir otuz kırk yediye doğru yeni bir satış dalgası da görme ihtimalimiz mevcut. U S D Japon yenine bakacak olursak U S D Japon yeninde aslında destek hattı altında ve beklentimiz dahilindeki bölgeye yakın seyir yükseliş yönlü hareketi tamamladı ve daha sonrasında bu bölgede ikili dip ve, e, ikili tepe oluşturan ve genel itibariyle bu bölgeyi konsolidasyon haline getiren fiyat içinde yüz on dört yedi yüzün üzerinde kaldığımız sürece ilk durak noktamız yüz on beş iki yüz seksen sekiz, ardından tabii ki konsolidasyonun üst bölgesi olan yüz on beş yedi yüz seksen olacak. Özellikle yüz on beş yedi yüz seksenin üzerinde alım yönlü tepkinin artacağını, yüz on dört yedi yüzün altında ise teknik olarak güçlü olan destek bölgesinin geçilme ihtimalinin de artacağını söyleyebiliriz. Dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L iki haftadır aslında bölge üzerinde önemli direnç bölgesi olarak geçilmediği, geçilemeyen bölgenin üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor ve bu bölge üzerinde artık kalıcı olduğunu söylemek mümkün. on üç elli beşin altında fiyatlama ve dört saatlik orta vade grafikte kapanış görmediğimiz sürece yükseliş yönlü hareketin devam edebileceğini söyleyebiliriz ve bu bağlamda tabii ki önümüzdeki ilk durak noktası bir önceki oluşturduğu zirve harici on dört altmış iki, on dört altmış iki sonrasında on beş on sekiz takibimizde olacak. Ee, bu hafta özellikle A B D tarafından gelecek olan verilerde sürpriz bir olumlu açıklama gerçekleşmesi halinde buradaki, e, ivmelenmenin daha da hızlı bir şekilde on beş on sekiz ve on altı elli üç testini gerçekleştirebileceğini söyleyebiliriz. Ve endekslerimize bakacak olursak endekslerde de önemli düşüşler gerçekleşti. Petroldeki yükselişin devam etmesi sebebiyle endeks tarafındaki toparlanmanın da henüz başlayamadığını söylemek mümkün. Ve dax için dört saatlik grafikte on iki bin beş yüz doksan üç on iki bin üç yüz altmış yedi bölgesi üzerinde kaldığımız sürece minimum on üç bin iki yüz kırk altıya doğru bir yönelim ve test hareketi, en azından bir düzeltme hareketi gerçekleştirmesini bekliyor olacağız. Asıl bekle-, beklentimiz zaten on üç bin sekiz yüz yirmi sekiz seviyesi olacak. Bölgenin üstünde kaldığımız sürece kademeli olarak on üç iki yüz kırk altı ve on üç sekiz yüz yirmi sekiz takibimizde olmalı.
Ve ons grafiğine bakacak olursak ons grafiğinde günlük olarak baktığımızda daha önce önemli bir bölgeden kapanış gerçekleştiremeden geri çekilme gerçekleştiren, e, hareketin tabii ki mevcut sıkıntı ve Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin tırmanışa devam etmesiyle birlikte haftayı bin dokuz yüz elli dokuz seviyesi üzerinde tamamlamaya doğru gidiyor. Şu an itibariyle ilk kez uzun süre sonra iki bin bir nokta beş seviyesini ons grafiğinde gördük ve geri çekilme bin dokuz yüz altmış seviyesi üzerinde kaldığı sürece bu bölgeden tekrar yukarı yönlü ivmelenme görebiliriz ve teknik olarak da trend yönümüzün yükseliş yönünde olduğunu söylemek mümkün. Özellikle iki bin doların üzerinde yeni bir atak gerçekleşmesi halinde iki bin otuz üç dolar seviyesi takibimizde olacak. Ve Brent petrol tabii ki açılışla birlikte en yüksek alım yönlü tepkiye maruz kalan ürünlerden bir tanesi. Özellikle haftayı bakacak olursak yüz on sekiz seviyelerinde kapatan Brent petrolde yüz on dokuz yetmiş sekiz direnci üzerinde ve yüz yirmi üç nokta altmış altı itibariyle açılış gerçekleşti ve çok hızlı bir şekilde yüz otuz sekiz nokta sıfır üç seviyesini test eden Brent petrolde geri çekilme yaşanıyor olsa da henüz yeni bir yükseliş dalgası içerisinde olduğumuzdan dolayı geri çekilmeler yüz yirmi üç altmış altı ve yüz on dokuz yetmiş sekiz bölgesi üzerinde kaldığı sürece tekrar yükseliş yönlü tepki bulma ihtimali mevcut olacak ve böyle bir durum söz konusu olması dahilinde tekrar yüz otuz sekiz nokta üç sıfır üç ve yüz kırk dört altmış dört, yüz kırk sekiz yetmiş üç seviyeleri takibimizde olacak olan dirençler arasında. Ve tabii ki bu durumdan nasibini alan bir diğer endeks Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak destek bölgesi altındaki kapanış gerçekleşmiş görünmekte ve baskı bu bölge altında devam ettiği sürece ilk olarak on üç bin iki yüz elli iki test etmek isteyecektir diyebiliriz ve görüntüye bakacak olursak da bu bölgeye doğru bugün içerisinde bir test hareketi görme ihtimalimiz yüksek. Takvim tarafında herhangi bir açıklaması bulunmamakta haftanın ilk günü ve, e, mevcut trend yönünde salınımların devam edebileceğini söyleyebiliriz. S P beş yüzde de beklentimiz Nasdaq'la aslında paralel ve özellikle destek hattı altında fiyatlamanın gerçekleştiğini görecek olursak fiyatlama konusunda dört bin üç yüz otuz sekizin altında kaldığımız sürece yükseliş yönlü tepki bu bölgeden tekrar satış yönlü bir tepki ve baskı bulabilir, görebilir. O yüzden beklentimiz yükseliş yönlü bu bölgeye doğru bir hareket olması durumunda tabii ki ana hedefimiz dört bin yüz otuz yedi seviyesi olacak. Ancak bölge üzeri hacimli bir yükseliş gerçekleşmesi durumunda bölgenin üzerinde kapanışlarla birlikte yeni bir yükseliş dalgası da dört bin dört yüz doksana kadar görme ihtimalimiz yine mevcut.
Kripto tarafına bakacak olursak dört saatlik grafikte B T C'de beklediğimiz seviyeden satış gerçekleşti ve iki öngörümüz doğrultusunda iki seviyeyi de tekrar test ettikten sonra ana hedefi olan otuz sekiz bin altı yüz yetmiş iki otuz yedi bin dokuz yüz otuz dört bölgesine doğru inişin devam edeceğini yatay destek hattı altındaki kapanışla belirtmiştik ve gördüğümüz kadarıyla aslında önemli bir bölgenin de altında yine kapanışını gerçekleştirdiğini söylemek mümkün. O yüzden bölge şu an itibariyle direnç olarak çalışma kapasitesine sahip ve alt zaman dilimlerine bakacak olursak bir yatay direnç hattı bizi karşılayacak ve otuz sekiz bin hatta otuz dokuz bin doların üzerinde kalıcı olmadığı sürece beklentimiz satışın devam etmesi ve otuz altı bin iki yüz yetmiş bir seviyesinin test edilmesi yönünde olacak. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da da yatay destek hattı altında kapanışla birlikte hem yatay destek hem de önemli destek direnç bölüşüm bölgesinin ihlali gerçekleşmesi sonrası beklentimiz iki bin dört yüz altmış dolara kadar bölge altındaki inişin devam etmesi yönündeydi. Şu anki beklentimiz hala değişmiş durumda değil ve baskının satış yönü devam etmesi durumunda takip edeceğimiz iki bin dört yüz altmış seviyesi yeni bir düzeltme veya bir dönüş potansiyeli bulunduğundan dolayı bu bölge ve bu seviye takibimizde olacak. Ve bu bölgede olası bir alım yönlü tepkiye karşı ilk olarak takip edeceğimiz seviyeler arasında iki bin altı yüz seksen dolar var diyebiliriz ve iki bin altı yüz seksen doların üzerindeki fiyatlamayla birlikte iki bin sekiz yüz on dolar hala güçlü bir direnç bölgesi olmaya devam edecek ve beklentimiz yükseliş yönlü hareketin gerçekleşmesi durumunda ya bu bölgenin üzerinde kalıcı olarak üç bin sekiz yüz dolara doğru, pardon üç bin iki yüz dolara doğru yükseliş gerçekleştirecek ya da bölgede tekrar satış yönlü tepki bularak daha dip bir noktaya doğru geri çekilmeyi sürdürecek. Evet, bu hafta önemli ama haftanın ilk günü olması sebebiyle ve geçtiğimiz haftalardaki yoğun gündem sebebiyle ilk günden çok sağlıklı öngörülerde bulunmak kolay olmayacak gibi görünüyor. Piyasada emtia grubundaki rally'nin devam ettiğini söylemek mümkün ve petrol tarafındaki e, düşüş gerçekleşmediği sürece hem endeks tarafında hem de emtia grubunda yükselişin devam etme ihtimali bulunuyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna'daki krizin diplomasi yoluyla yumuşamaması durumunda maalesef şu anki karışıklık piyasalarda devam edecek gibi görünmekte. O yüzden bu tarz gün ve haftalarda her zaman dediğimiz gibi daha temkinli olmakta fayda var ve herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek alabilirsiniz.